Gördüğüm zaman en son dedim ki herhalde çok güzel bir filtre uyguladılar. Muhtemelen kendisi de rahatsız oluyordur. Dizinin ilk bölümlerinde böyle bir problemi yoktu.
Tabii ki. Yoktu, evet.
Sonrasından oluştu.
3 ay sonra oluşmuş.
Evet.
3 ay sonra oluşmuş.
Ne yaptınız? Nasıl bir tedavidir bu?
Tedavi derken direkt tedavi demeyelim. Kosmetiksel yani kosmetoloji bir uygulamasıdır bu yaptığımız çalışma. Özellikle çok yoğun bir bakımımız var. Adı rengi pembe olduğu için pembe maske. Doğal olarak ısınan, daha sonra soğan bir maskedir. Tabii ki sivilcelere yönelik aşırı derece sivilcelenme, yağlanma söz konusu olduğu için makyaj malzemeleriyle birlikte bunlar her seferinde çoğalıyordu. Bir arkadaşının tavsiyesi, daha doğrusu bizim kendi tanıdığımız, o da manken oyuncu, o bizden yararlanmıştı. Tabii bunun yanı sıra birçok çözümler aramış ama bulamadığından dolayı arkadaşının tavsiyesiyle bize geliyor. Dolayısıyla biz 20 günlük sonuçtur bu. Yani bir ay değil, 20 günün sonucu.
Öyle mi?
Evet, evet.
20 günde bu hale geldi.
Evet, bu hale geldi. Bizim açımızdan henüz daha bitmedi.
Hmm.
Görüntüler düzeldi.
Peki biz şu anda gördüğümüz kadar iyi mi hali?
Şu anda çok iyi.
Yoksa yine hani makyajla falan ışıkla mı kapattılar?
Yok, hayır, hayır, sıfır halini görmeniz gerekiyor. Şu anda mükemmel. Şu anda mesela makyaj var. Makyajı tabii ki çok güzel gözüküyor. Doğal makyajsız hali şu anda daha da güzel.
Evet.
O kabarık olan sivilceler yumuşadı. Onları düzelttik. Dolayısıyla cildindeki aşırı yağlanma dengelendi. Bunun yanı sıra daha evvelden kullanıldığı kurutmalar, tabii ki fondötenler, pudralar da cildi çok kurutuyor.
Hı hı.
Gözenekleri tıkıyor. Daha fazla yağ üretmesine sebebiyet veriyor. Bizim yaptığımız bu uygulamayla, yani adı dediğim gibi rengi pembe olduğu için pembe maske, asıl orada yaptığımız cilde kullandığımız ürünlerdir. İşlevi sağlayan pembe maske cildin alt tabakalarına nüfus ettirerek cildin aşırı yağ salgılamasını ve kurumasını, yani yağ salgılamasını azaltıyor. Ciltteki kurumayı da nemlendirerek cildin doğal görünümü düzeliyor.
Peki bu pembe maskenin içinde tabii tam formülü vermek uygun değildir ya da belki evde yapabileceğimiz bir şey de olmayabilir ama nedir bu?
Değil, yani ben kendime de uygulayamam. İçeriğinde mineral tuzlar vardır. Bir biyolojik undur. Biz bunu sıvıyla karıştırarak bir bulamaç haline getiriyoruz. Cilde, yüz ve boyun, dekolte olmak üzere tüm yüze uyguluyoruz. Dolayısıyla altında kullandığımız malzemeler tabii ki sivilceye yönelik, yağ azaltmaya yönelik özel serumlar, ürünler kullanılıyor. Buradaki olay ciltteki aşırı yağlanma, onları dengeliyor ve hızlı şekilde düzelmesini sağlıyor.
Hı hı.
Böyle bir şey uyguladık 20 gün sonucunda.
Zannediyorum oyuncuların çokça karşılaştığı, daha doğrusu bu görsel işleri yapan televizyonda da öyledir.
Tabii maalesef.
Çok problemli insanlar var.
Evet. Evet.
Çünkü sürekli yüzde makyaj olduğu için özellikle de oyuncular çok uzun saatler daha da kalın makyaj malzemeleriyle buna maruz kaldıkları için dediğim gibi dizinin başında böyle bir problemi yoktu ama sonrasında herhalde malzemelerle oldu.
Makyajlı olmak. Aynen öyle. Tabii tabii de daha kalın. Daha kalın kalın. Evet. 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 Yoktu. 3 ay sonrasında oluşmuş. Evet, evet. Son derece tespit ettik. Cilt nefesi almadığından dolayı tabii oyuncular daha katı, daha yoğun makyaj kullandıklarından dolayı tabii kendisi daha çok genç, 25 yaşında, taze bir cilde. Tabii ki malzemeler maalesef cildini bozmuş, yani sivilceye yaratmış. Cildi nefes almadığından dolayı yavaş yavaş yağlanarak kistik yağlar oluşmuş. Bu uyguladığımız maske o kistik yağları yumuşatarak düzelmesini sağlıyor.
25 yaşında dediniz, çok genç ve çok da güzel.
25 yaşında çok genç. Çok da güzel, çok zarif.
Çok da iyi bir oyuncu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Açıkçası ben, işte benim arkadaşlarım, hepimizin annesi filan üzülüyorduk biz onun haline.
Türkiye meselesi oldu, memleket meselesi oldu.
Türkiye meselesi oldu. Evet, evet.
Böyle bir güzel kızın böyle ciltle gezmesi hakikaten üzücüydü.
Geldiğinde morali çok bozuk muydu?
Çok bozuktu, çok bozuktu. Yani psikolojik olarak bütün herkes için geçerlidir.
Hı hı.
Genç delikanlılar olsun, genç kızlar olsun. Tabii görsel olarak yüz her zaman için biz insanlar için çok önemli. Gençler için daha da önemli tabii ki.
Mutlaka bizim hem teaserlarımızdan ya da şimdi açan görenler acaba aynı tedavi bana da uygulanabilir mi diye soruyorlardır.
Tabii.
Herkes de her sivilceli yüzde bu tedavi karşılık veriyor mu bu uygulamalar?
Karşılık veriyor şöyle ki cildi hızlı şekilde dengeye kavuşturduğundan dolayı bir takım içsel problemler varsa, mesela karaciğerini çok yorduysa veyahut da bağırsaklarında sorun varsa çalıştığımız endokrinoloğumuz var. Birlikte paralel çalışmalarımız da oluyor. Dermatoloğumuz, endokrinoloji, jinekoloji, bunlar da çok önemlidir. Yani strese bağlı veya hormonal sorunlardan sivilce sorunu da olabilirdi.
Hı hı.
Ama Yıldız Çağrı'nın Berin dediğimiz tamamen makyaj malzemelerinde.
Evet, büyük geçmiş olsun. Daha devamı da gelecek diyorsunuz bu tedavinin.
İnşallah.
Biz çok mutlu olduk onun o cildiyle ve bunun sırrı nedir diye de merak ettik.
Daha pürüzsüz olacak. Çok sevindim.
Nesrin Sürer, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Sevindim. Rica ederim.
Ve umarım herkese derman olacak bir maskedir bu.
İnşallah. Öyledir.
Fiyatını sorsam söyleyebilir misiniz?
Söyleyebilirim tabii, 300 liradır uygulaması, bir uygulaması.
Hı.
Program şeklinde çalışmamız gerekiyorsa tabii ki özel fiyatlar yapıyoruz, daha makul fiyatlara çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Peki bu 300 lira sizin tedavi garantisi verdiğiniz bir rakam, yoksa her gelişte o maskenin karşılığı fiyatı bu mu?
Bir uygulaması, yani ciltte sorun yoksa, örneğin mesela biz bayanlar her yaş grubu bir ürün sürüyoruz. Hızlı şekilde tabii ki ciltte bir farklılık göremiyoruz. Belli bir süre sonra yavaş yavaş görüyoruz. Bizim bu uygulamamız da hemen cildinde farklılık gösterilebiliyor.
Evet, peki. Ama tabii şunu da en son söyleyelim. Bunun sadece bir cilt yağlanmasından kaynaklı ise bu halledilebiliyor. Ama onun dışında bir iç hastalığın neticesi ise bambaşka şekilde tedavi edilmesi gerekir.
Tabii. Tabii aynı paralel olması gerekiyor.
Aynen öyle. Bunu da vurgulamakta fayda var.
Evet.
İlla ki yediklerine, içtiklerine de ve sürdüklerine de dikkat ediyordur.
Aynen öyle. Aynen. Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Peki Yıldız Çağrı Atiksoy'a geçmiş olsun diyelim. Aslında keşke yani hastalık sıkıntı sadece böyle sivilceyle bağlı.
Tabii tabii tabii.
Evet, bununla sınırlı kalsa çözümü var.
Çözümü var tabii ki.
Çok sağ olunuz.
Evet.